Kanser, insanlığın mücadele ettiği en zor hastalıklardan birisi. Moral motivasyonu yüksek tutmak, iyi beslenmek ve stresten uzak durmak gerekiyor bu mücadele süreçlerinde. Doktorlar ve hasta hikayelerinin paylaşıldığı bir etkinlik var. Kanser Savaşçıları Derneği bu etkinliği düzenledi. Arkadaşımız Melis Bakangöz de orada konuklarıyla beraber bize bu mücadeleyi anlatacak.
Kanser deyince aslında hepimizin e, aklına ilk olarak korkutucu bir hastalık geliyor ancak kanseri yenmek de mümkün. Özellikle moral ve yaşama tutunmak çok önemli. Şimdi biz Kanser Savaşçıları Derneği ile birlikteyiz ve burada güzel hikayeler var, umut dolu hikayeler var. Ben hemen şimdi dönmek istiyorum. Yanımızda üç değerli isim var. Öncelikle ben Nagihan Hanım'a dönmek istiyorum. Nadir bulunan bir kanser türünü aslında yendi. Efendim, ne kanseriydiniz, neler yaşandı ve kaç yaşındasınız? Çünkü gerçekten çok genç yaşta yaşamışsınız olanları.
Merhaba herkese. Nagihan Uzuner ismim. E, tükürük bezi kanseri tanısı aldım iki bin on dört Aralık'ta. Adenoid kistik karsinom ismi. E, nadir görülen bir hastalık. Milyonda insidansı güncel rakamlar mıdır bir bakmak gerekiyor ama sıfır nokta sıfır üç kadar e, karşılaşılabilen bir hastalık. Ve hayat boyu seyrine bakmak gerekiyor. O yüzden metastaz e, olasılığı var mı diye sürekli taramalara ve kontrollere gitmek gerekiyor. Ben de yaklaşık yedi yıldır e, bu hastalıkla birlikte hayatıma devam ediyorum.
Peki nasıl yendiniz kanseri?
Galiba e, tabii tıbben ve fizyolojik olarak yapılabilecek her şey yapıldıktan sonra manevi olarak da yapılacak bir şeyler olduğuna inandım. O yüzden bir sivil toplum örgütünün içinde rol aldım. Bana çok sağaltıcı gelen şeylerden biri bu oldu. Akademik olarak çalışma yapmak istediğim konular buraya evrildi. Dolayısıyla medyada kanser söylemi üzerine bir doktora tezi yazıyorum şu anda. Bir yandan e, sanatla ya da sosyal anlamda insana iyi gelen şeyler arıyor insan ve ben de hayatıma bana iyi gelen şeylerin peşinde koşarak devam ediyorum.
Peki Nagihan Hanım otuz iki yaşında ve kanseri yendi, tükürük kanserini yendi. Şimdi Ahmet hocamızın yanına gideceğim. beş kanseri yendi aslında. Gerçekten ilginç bir hikaye. Hocam peki hangi kanser türleriydi? Nasıl beş kanser birden dedik çünkü. Nasıl oldu?
Ee, bir kere hangi kanser türleri? Lenfoma, kolon, e, tiroid, prostat, mesane. Doğru hatırlıyorum hepsini.
Geçmiş olsun. Gerçekten çok ciddi şeyler aslında.
<laughs> Efendim?
Çok ciddi şeyler aslında. Çok ciddi kanserler. Nasıl yendiniz? Neler yaşandı?
Ee, nasıl yendim derken şanslıyım. Yani şansım var ki yendim. O bir, e, bir bildiğim yerlerden geldi. Doktorum, Cerrahpaşa'da öğretim üyesiyim. Üro-onkoloğum, tanıyı en azından benim alanımda kanserde kendim koydum. O çok rahattı, dolayısıyla erken yakaladım.
Ee, artı demek ki yaşayacak zamanım varmış ki <laughs> yendim yani. Bunun reçetesi yok.
Peki neler yapmalılar? Şimdi kansere yakalandıktan sonra farklı bir süreç başlıyor ve insanlar bazen de umutsuzluğa düşüyor. Ee, siz çok güzel hikayelersiniz bu noktada. Ee, ne önerirsiniz?
Valla e, demin Mustafa Hoca ile de konuşuyorduk. Derneğime laf etme dedi. Bu kanser savaşçıları. Bir kere ben savaş olarak görmedim, yolculuk olarak gördüm. Savaş yani olumsuz bir kelime benim açımdan. Bir galibi var, bir mağlubi var. Yani kanser bir savaş kabul ediyorum. Metaforik olarak çok kullanıyoruz tedavide de ama yani atlatamayan savaşa mağlup mu olmuş oluyor? Hayır. Dolayısıyla bir yolculuk olarak gördüm. Ee, kanserin özelliği benim açımdan bugünü hatırlatması, bugünü yaşamak gerekliliğini hatırlatması. İşte hayatta önceliklerimi daha kolay belirlememe neden oldu. Dünü unutmama, yarını asla düşünmememe neden oldu. Dolayısıyla gayet mutlu bir şekilde yaşıyorum.
Çok geçmiş olsun diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben Profesör Doktor Mustafa Çetiner'e dönmek istiyorum. Hocam peki e, çok gerçekten e, umut dolu hikayeler var burada. E, neler yapılmalı? Kansere yakalandıktan sonra nasıl bir süreçte hastalar neler yapmalılar? Nasıl bunu yenmeliler?
Şimdi önce gerçekten Ahmet Hoca'ya teşekkür ediyorum. Bizim aramızda olmasını çok önemsiyorum. İki sebepten. Birincisi bunları çok e, deneyimlemiş bir insan olması. İkincisi bizim tarafımızdan da bakıyor olması. Türkiye'nin en iyi üro-onkologlarından birisidir aynı zamanda kendisi. E, Kanser Savaşçıları Derneği e, aslında toplumdaki kansere karşı bir sırtını dönüş, işte onu görmemezlikten gelme, biraz acıma filan gibi duyguların yerine gerçekten onun farkındalığında olan, onu, onları destekleyen, bilimi, bilimsel tedavi yöntemlerinin arkasında olan insan kitleleri yaratmak için ve kanserin ve demin Ahmet Hoca'nın söylediği gibi de yaşamın önemini vurgulayabilmek için kuruldu. Bugün bir gönüllü toplantısı yapıyoruz burada. Özellikle pandemide e, kanser gerçekten e, Covid dışı nedenlerle insan kayıplarının en önemli sebeplerinden biriydi. Çünkü tedaviler aksadı, çünkü insanlar tedavi olmaya korktular. Küçük ve çok uyarıcı bulguları görmezden geldiler hastaneye gitmek korkusundan ve çok ileri evrede ne yazık ki tanılar konulabildi. E, mamografi gibi, kolonoskopi gibi taramalar, yine bu check-up'lar ne yazık ki yine pandeminin o gürültülü günlerinde gözden kaçtı. Ee, bunu söylemek istemiyorum aslında ama korkum bu pandemi geçtikten sonra bir kanser pandemisinin e, olabileceği, ona karşı önlemler, farkındalık ve hazırlıklar yapabilmek için bugün burada hepimiz bir araya geldik.
Çok teşekkür ediyorum. Dediğimiz gibi biz şu anda Kanser Savaşçıları Derneği'ndeyiz ve burada kanseri yenmiş hastalar umut dolu hikayelerini birbirleriyle paylaşıyorlar ve doktorlarıyla buluşuyorlar diyelim. Sözü